Şu an düşüşten dolayı ve piyasaları nispeten ucuz bulduğumdan dolayı beş x on x'lik fırsatlar görüyorum. Dünyada sıkıntılı zamanlar yaşanıyor. Evet, Rusya ve Ukrayna'dan bahsediyorum. Bize bu dönemler blockchain'in ve kripto paraların ne kadar önemli ve kritik olduğunu gösteriyor. Moskova'da insanlar paralarını çekebilmek için A T M'lere saldırıyorlar ve insanların büyük bir kısmı paralarına erişemedi. Ukrayna'dan gelen resmi bir açıklamada hükümet ülkeyi savunabilmek için kripto para Bitcoin bağışı istedi. Sanırım birkaç günde toplanan para on beş yirmi milyon doları geçti. Neden banka transferi yapılmadı da resmi olarak kripto para cüzdanı yolladılar? Çünkü Bitcoin merkezi değil, kimseye bağlı değil, permissionless yani kimseden izin almaya gerek yok. Bitcoin nötr ve tarafsızdır. Dediğim gibi piyasada bazı fırsatlar görüyorum ve her düşüşte eğer fırsat görüyorsam önüme pasta konduğu zaman ısırık almadan bırakmıyorum. Bugün sizinle projesini beğendiğim, yüksek potansiyel olduğunu düşündüğüm, size güzel paralar kazandırabilecek dört tane altcoin söyleyeceğim. Bu altcoin'lerin sonunda, yani videonun sonunda da Decentraland, Sandbox, bu tarz metaverse oyun kripto paralarına yatırım yapanlar için bir uyarımı paylaşacağım. Bunun hatırlatmasını sürekli yapmaktan nefret ediyorum ama söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen, lütfen kendi araştırmanızı yapın. Kanalda her şey bilgilendirme, eğitim, bazen de eğlence amaçlı. Ben sadece kamera karşısında konuşan biriyim. Videoya geçmeden önce beğeni bırakırsanız çok sevinirim. O zaman gelin bakalım yüksek potansiyelli dört altcoin nelermiş. Öncelikle altcoin'lere geçmeden önce Bitcoin'e bakalım. Çünkü Bitcoin'in olmadığı bir analiz analiz değildir. Piyasada birçok şey, hatta piyasanın tamamı Bitcoin'e bağlı. Bitcoin kırk bin seviyelerinin üstünde fazla tutunamadı. Fed'in faizleri artık kesin arttırması bekleniyor. Piyasa tamamen bu beklentiyi satın aldı. Ekonomistlerin çoğunluğu bunu bekliyor. Gerçi ekonomistlerin çoğu genellikle yanılıyor. Fed'in faiz arttırması kripto paralar için iyi bir haber değil. Ama maalesef bence benim yaygın olmayan bir görüşüm var. Rusya-Ukrayna gerilimi artarsa bu olay Fed'in faiz arttırımını engelleyebilir, erteleyebilir. Amerika'nın G D P'sine bakalım. Bilmeyenler için G D P en basit anlatımıyla bir ülkenin ekonomisinin büyüklüğü. Büyüme rakamlarına baktığımız zaman son açıklanan rakam yüzde yedi. Yani Amerikan ekonomisinin tamamı yüzde yedi büyümüş. Ama aynı zamanda Consumer Price Index yani tüketici fiyat endeksi yüzde yedi buçuk. Ekonomi yüzde yedi büyümüş ama aynı zamanda enflasyon yüzde yedi. Acaba gerçekten Amerikan ekonomisi yüzde yedi büyümüş mü? Birçok kişiye göre bu tartışılır. Amerikan ekonomisi büyümedi. Hatta hissedilen enflasyon yüzde yediden yedi buçuktan çok daha fazla. Tüm bunlar ne demek oluyor? Ekonomi gerçekte büyümüyor. Enflasyon gittikçe daha da kötüleşiyor. Bir de üstüne Ukrayna-Rusya krizi. Bu yüzden Fed Faiz arttırımını erteleyebilir. Geldik altcoin sepetine. Birinci sırada Polygon Matic var. Çok güzel işler yapabileceğini düşünüyorum ve Ethereum'un neden Polygon'a ihtiyacı olduğunu açıklayacağım. Ethereum bir nokta sıfır yani şu anki Ethereum yapabildiği saniyedeki işlem sayısı otuz civarı. Bu düşük bir rakam ve Ethereum Network ile işi olan herkes bundan şikayetçi. Örnek verecek olursak Cardano'nun T P S'i yani saniyedeki işlem hızı üç yüz civarı. Polkadot'un ise bin. Solana'yı merak ederseniz altmış beş bin. Ethereum'un ikinci dezavantajı pahalı. Neden pahalı? Saniyede sadece otuz işlem yapılabiliyor demiştik. Siz de bu otuz işlem arasında olmak için açık arttırmaya giriyorsunuz ve yüksek fiyat girip işleminizi gerçekleştirmek zorunda kalıyorsunuz. Sadece bir dolar transfer etmek için bile yirmi doları geçen işlem ücretleri ödeyebiliyorsunuz. Her şeye hakim olmak için Ethereum Layer iki ve Matic tarafını okumanız gerek. Ama merak etmeyin, ben her şeyi basitleştirerek anlatıyorum. Ethereum'daki bu sorunları Polygon çözüyor. Ama Ethereum'a rakip olarak değil, Ethereum'un yararına olacak şekilde. Çünkü Polygon'la Ethereum sidechain mantığıyla birbirinin içine geçmiş network olarak düşünebilirsiniz. Kısacası Polygon, Ethereum ağında ölçeklendirme ve altyapı geliştirme sunmak üzere tasarlanmış bir projedir. Ve Ethereum daha iyi işler yapmak istiyorsa Polygon'a ihtiyacı vardır. Sizi daha fazla teknik konularla ve İngilizce terimlerle sıkmak istemiyorum. Bu arada elimden geldiğince her şeyi Türkçe'ye çevirip anlatıyorum. Teknik bilgi isteseydiniz burada olmazdınız. İkinci altcoin Syntropy ve token'ı olan NOIA. Açıkçası Polygon gibi uzun vadede sağlam ve potansiyeli olan bir coin olduğunu düşünüyorum. En basit anlatımıyla Syntropy bildiğimiz şu anda kullandığımız mevcut internetteki sorunları çözmek için çıkarılmış bir proje. Şurayı atlamayayım, Web üç nokta sıfır projesi. Şu anki kullandığımız internet hem çok verimli değil hem de güvenlik sorunları var. Ve internet, interneti kim veriyorsa onun elinde. Yani internet sağlayıcılarının elinde. NOIA Network, I P v altı ve segment yönlendirmeyi birleştirmeyi çözüyor. Geçtiğimiz günlerde Oracle ve Microsoft ile partnerlik yaptılar. Sizin daha da seveceğiniz bir haber geliyor. Açık internet ağlarında şifreleme ve güvenlik çözümleri sunan Syntropy, Elon Musk'ın C E O'su olduğu SpaceX ile işbirliği yaptılar. İşbirliği yaptıkları birçok projenin arasında Chainlink de var. Anladığım kadarıyla Chainlink, Syntropy Network'i, NOIA Network'ü gizlilik için kullanıyor. Biliyorsunuz ben ekibe çok önem veriyorum. Herhangi bir şeye yatırım yapacaksam hisse senedi veya kripto para fark etmez. Patron, ekip benim için çok önemli. Ethereum'un başarısı tamamen kurucuları sayesinde. Syntropy'nin ekibi de baktığım zaman oldukça başarılı ve sağlam gözüküyor. Uzun vadeli yatırım düşünenler için bence paralarını stake edebilirler. yüzde yirmi beş getirisi var kendi sitelerinde. Sitesinde Syntropy'yi ve yapmak istedikleri şeyi bilgisayar kurtları olmayanlar için güzel bir şekilde açıklamışlar. Şu anki internet gizli değil. İnternet sağlayıcıları tarafından kontrol ediliyor. Ama Syntropy'nin vaat ettiği tamamen Her şeyin kullanıcının elinde olduğu bir internet. Projeyi beğenirseniz bence Twitter ve Telegram gruplarına girin. Topluluğun bir parçası olun. Hangi kripto parada uzun düşünüyorsanız bunu yapın. Topluluk çok önemli. Shiba'da topluluğun ne kadar önemli olduğunu gördük. Hem de sosyal medya hesaplarında çekilişler yapıyorlar. Diğer altcoin'ler gibi Syntropy'nin de linklerini açıklamaya bırakacağım. Sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Üçüncü sırada Fantom var. Fantom yüksek performanslı, ölçeklenebilir ve güvenli bir akıllı sözleşme platformudur. Fantom iki bin on sekiz yılında Güney Koreli bilgisayar bilimci An Byung-ik tarafından kuruldu ve büyük ihtimalle ismini yanlış söyledim. Özür dilerim. An Byung-ik projenin başında değil, yani kurucusu şu an projenin başında değil ve projeyi bırakma sebebi açıkçası bilinmiyor. Fantom'ın çekirdek ekibinden gördüğüm kadarıyla sadece bir kişi kalmış. Neyse ki o da projenin C E O'su. Web sitelerinde yazana göre Fantom saniyede binlerce işlem gerçekleştirebiliyor. Ama şunu ben not edeyim, sadece basit işlemleri. Şimdi geldik kritik bir yere. Fantom akıllı sözleşmeler kripto parası. Akıllı sözleşmelerin gerçek hayatta uygulanabilmesi, gerçek hayatta kullanımı olması çok önemli. Ve bu alanda Fantom'ın ilginç ortaklıkları var, Özbekistan ve Pakistan'la yaptıkları gibi. Örneğin geçtiğimiz Haziran ayında Özbekistan Fantom'ın teknolojisini I T yani bilişim teknoloji alanında kendi altyapısını modernize etmek için kullanacağını duyurdu. Fantom'ın kendi sitesinde yazan diğer bir avantajı ise teknoloji. Fantom, Ethereum'un ölçeklenebilirlik sorununu her uygulamaya kendi blockchain'ini vererek çözdüğünü söylüyor. Ne demek istiyor? Fantom kripto paraların neredeyse tamamının aksine standart bir blockchain kullanmıyor. Directed Acyclic Graph kullanıyor. Türkçe'ye yönlendirilmiş çevrimsiz grafik diye geçiyor. Bir sonraki altcoin'imiz Reef. Reef, Polkadot üzerine inşa edilmiş bir DeFi platformu. iki bin yirmi yılında daha çok yeni Danko Mancheski tarafından kurulmuştur ve kısa sürede bence iyi işler yapmıştır. Amaçlarını şöyle anlatabilirim. Reef Finance, DeFi protokollerinde ticari amaçla var olan ve yeni gireceklerin likidite akışını sağlamaya amaçlar. Çoğunuzun beklediği soru, bir dolar olur mu? bir dolar olması için yaklaşık piyasa değerinin on üç milyar dolar olması gerekiyor. Çok zor değil, hatta imkansız hiç değil. Şuna eminim ki Shiba'nın bir dolar veya bir sent olma ihtimalinden çok daha fazla.
Bu adam da hep Shiba'ya sallıyor, çıktım takipten.
Bence Reef'in bu kadar popüler olmasının sebebi özellikle Türkiye'de Twitter'da birkaç fenomen var ve bu fenomenler birkaç ay önce aynı anda Reef paylaşımları yapmışlar. Neyse, o konuya fazla girmeyeceğim. Reef tam anlamıyla projelerini hayata geçirebilirse ben büyük bir rally olabileceğini düşünüyorum. Benim fikrimi soracak olursanız dediğim gibi gayet güzel bir proje. Ama, ama maalesef Bence birçok riski var. Tamam anlıyorum, Twitter fenomenleri konuşmaya başlayınca siz de DeFi falan duyunca gaza geldiniz. Ama bir takım endişelerim var proje hakkında. Yanlış anlaşılmasın, iyi bir proje olduğunu düşünüyorum ama bazı endişelerim var. Bir takım sıkıntılar var. Sadece Reef hakkında Reef'e özel bir video çekmeyi düşünüyorum istek gelirse. Lütfen siz de düşüncelerinizi, Reef hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Son olarak gaming kripto dediğimiz Metaverse, aslında oyun kripto paraları ile ilgili birkaç şey söylemem lazım. Biliyorsunuz eskiden piyasa değeri bu kadar yüksek değilken oyun kripto paraları ile ilgili çok olumlu düşüncelerim vardı. Ne diyordum? Bazı oyun kriptoları en üst seviyedeki diğer kriptolardan bile kullanım alanları daha fazla. Çünkü açık konuşalım, bazı kripto paraları en üst seviyedeki, en tepedeki bazı kripto paraları sadece alıp satmak için kullanıyoruz. Ama gaming kriptoları insanlar aktif bir şekilde oyunlarda kullanıyor demiştim. Ama şimdi Metaverse projelerinin piyasa değerlerine bakıyorum. Çok şişti. Elbette yükselebilir, kısa süreli ataklar gelebilir özellikle Sandbox'ta ama piyasa değerleri fazla. Axie Infinity'nin bu ekonomik modeli sürdürülebilir mi pek emin değilim. Sandbox burada birazcık sıyrılıyor. Kısa zamanda yükselişler yapabileceğini düşünüyorum. Bunların hepsinin piyasa değerleri dörde beşe katlar mı pek emin değilim. Google, Microsoft, devasa şirketler, imparatorluklar var. Bunların hepsinin kendi içlerinde çıkarmaya hazırlandıkları Metaverse projeleri var. Bu büyük bütçeli, devasa bütçeli projeler çıktıkları zaman insanlar sizin bu yatırım yaptığınız gaming kripto paralardan çıkıp bu oyunları oynamayı bırakıp o gidip devasa şirketlerin metaverse'inde oynayabilirler. Onların kripto parasını alabilirler. Ve bu tarz büyük devasa projeler çıktıkları zaman şu an benim karşımda olan oyun kripto paralarından, metaverse projelerinden yüzde doksanı bence burada olmayacak. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kaydeder bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanala çok yardımcı oluyor. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları da kaçırmamak, ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayın. Instagram ve Twitter kullanıcı adlarımı açıklamaya bırakacağım. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. O zaman iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.